Firdevs Hattatoğlu Engelliler İşokulu sergisinde pul, boncuk, kolye, ebru, patik ve halı çalışmaları görücüye çıkarılarak satışa sunuldu. Sergiyle ilgili bilgi veren El Sanatları ve Teknolojisi öğretmeni Güleray şunları söyledi.
Sene başından bu yana çeşitli çalışmalarımız oldu. Pul boncuk çalışmalarımız, bunun yanında kolye çalışmalarımız, ebru çalışmalarımız, batik çalışmalarımız, gördüğünüz gibi halı atölyemiz var, halı çalışmalarımız. Birçok çalışmalarımız oldu. Bugün de onların satışını yapacağız ve okulumuza gelir elde etmek istiyoruz. Büyük bir ihtimalle bugün olacak. Yağmur olmazsa yarın da buradayız inşallah. Yani amacımız onların daha iyi şartlarda yaşamalarını sağlamak, iyi eğitim almalarını sağlamak.
Okul öğrencilerinden Sinem Kızıltaş da yaptıkları çalışmalardan büyük bir zevk aldıklarını belirterek duygularını şöyle dile getirdi.
Üzere neler satıyorsun?
Burada sergilenmek üzere bunları yaptım gördüğünüz gibi. Bir de kolye tasarımı yaptık.
Hı hı.
Son sınıftayım bu sene. Yani mezun oluyorum.
Peki nasıl geçti? Nasıl yapıyorsun bunları? Yaparken neler hissediyorsun?
Ya bunları yaparken açıkçası büyük bir zevk alıyorum.
Amacınız nedir? Hı hı.
Yaparken takı tasarımını çok seviyorum.
Evet, takıları çok seviyorsun.
Yani yaparken de zevk alıyorum. Arada sıkılmalar da oluyor.
Hı hı.
Sıkıldığım zaman da bırakıyorum.